Seksenle gidiyorsun, seksenle. Hey!
Ne yapayım Şebnem?
Ya Allah Allah, altında perfect bir araba var. Bas biraz, hakkını ver. Hayır yapamayacağım diyorsan ben geçeyim direksiyona.
Diyorsun. Peki Şebnem, sıkı tutun o zaman.
Selim! Selim! Selim, Selim tamam, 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 tamam. <laughs> Tamam, teşekkürler. Çok güzel. Selim! <laughs> Sağ ol. Aferin. Aferin.
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Başarılar. Başarılar. Görüşürüz.
Mersi.
Başvuru dosyanızı alabilir miyim?
Tabii ki. Harun Bey, dosya çantada değil.
Ne demek bu?
Dosya yok demek. Ya arabadan inerken düşürdük ya da biri aldı, bilmiyorum.
Neden böyle bir şey yapsınlar ki?
Hiçbir fikrim yok.
Ben gidip komisyondan biriyle konuşayım. Sen de dosyayı bulsan çok iyi olur.
Ben de şirketi arayıp neler yapabiliriz diye bir bakayım. Yüzündeki ifadeyi gördün mü?
Görmez miyim? Ne yapacağını şaşırdı.
<laughs>
Harun Bey, anlıyorum ama kurallar maalesef hepimiz için geçerli. Sizin için bir ayrıcalık yapmamız mümkün değil.
Çok haklısınız da mutlaka bir açıklaması olmalı. Bir yarım saat daha bekleseniz.
Hiç beklememize gerek yok aslında.
Bunu mu arıyordunuz Harun Bey?
Buyurun.
Başlayabiliriz o halde.
Kolay gelsin.
Sağ olun.
Nereye ya? <laughs> Öyle acele acele. Ya Hülya'cığım ya, şimdi senin suyun fazla ısınmıştı. Baktım kaynıyor, taşıyacak, ben de hop ocağın altını kapatıverdim. <laughs> O yüzden şimdi sana arrivederci. Bundan sonra o saçma sapan İtalyanca konuşmalarını başka şirketlere yapıp onları kandırırsın artık. Bye! Tatlı sahtekar ya.